جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
لننشر الخير في الكون الذي حار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bilin ki müminin izzeti de kuvveti de dayanacağı da Allah'tır. Bugün nasihatimizde sizlere Rabbimize yönelmenin ve takva üzere yaşamanın önemini hatırlatacağız. Kardeşlerim, unutmayın ki izzet de yardım da sebat da ancak Allah'tandır. Mümin niyetini düzeltir, amelini güzelleştirir, Rabbine güvenir ve sonucunu ona bırakır. Sahip olduğumuz her nimetin bir imtihan, her imtihanın da bir hikmet olduğunu bilin. Rabbimiz buyuruyor ki, kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Bu sebeple adımlarınızı takva üzere atın, güçlü olun ama gücünüz kibire değil kulluğa vesile olsun. Gayretli olun ama gayretiniz nefsinize değil hayırlara yönelsin. Kalplerinizi Kur'an'la, amellerinizi sünnetle, ahlakınızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğiyle süsleyin. Kötülüklerin çoğaldığı bir zamanda hayra sarılmak sadakatin ve sabrın göstergesidir. Sabır müminin zırhı, dua silahı, ihlas ise yol azığıdır. Her durumda Allah'ı zikredin, haramlardan uzak durun, helale sarılın. Rabbim sizleri istikamet üzere yaşayan, emanete riayet eden, nefsine değil Rabbine kul olan, hayırda öncü, şerden uzak duran kullarından eylesin. Allah kalplerinizi sabitleyenlerden, adımlarını doğru yola ilerletenlerden, ilimle, hikmetle ve güzel ahlakla yükselen kullarından kılsın. Allah sizleri ve bizleri bu ümmetin hayırlı gençlerinden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.